Hanımefendiler, beyefendiler, teferruat hoş geldiniz. Ramazan'ın ilk günü, herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Erdoğan yerel seçimler için en önemli kozunu da masaya koydu. Yani kendisini koydu. Normalde ceketini koysa kazanır denilen şehirlerde kazanamama ihtimali belirince Erdoğan dedi ki bu iş öyle Murat Kurum'la falan olacak gibi değil. Kendi itibarımı koymalıyım masaya dedi ve dedi ki bu benim son seçimim. Yasalar çerçevesinde bir daha aday olamıyorum dedi. Kaldı ki yerel seçimlerde zaten Erdoğan normalde resmi olarak aday değil. Ama bütün şehirlerde aslında seçime o giriyor. Ve kendi tabanına diyor ki beni yedirmeyin. Bakın son seçimim dedim. Olabilecek en duygusal damardan girdim. Olabilir ekonomik kriz olduğu için, ekonomiyi çok kötü yönettiğimiz için, yolsuzluklarımız, hırsızlıklarımız, çalıyor ama çalışıyorlarımız yüzünden aç sefil olmuş olabilirsiniz. Siz de bundan nasibinizi almış olabilirsiniz. Ama bakın son kez diyorum. Kırgınlıkları falan unutalım. Bana son kez benim hatırım için şu gösterdiğim adaylara. Biliyorum tipleri yok, meymenetleri yok, liyakatleri yok. Hiç öyle oy verilebilir insanlar değiller. Öyle hiç kimseyi bırakmadım ben etrafımda ama ne olur diyor son kez gelin bir oy verin diyor. Ama şunu hepimiz biliyoruz ki Erdoğan o koltuğu bırakmaz. O koltuğu bırakmayacağını zaten defalarca ispatladı. Anayasayı çiğnedi. Erdoğan Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday olamıyordu. Resmen aday olamıyordu. Anayasayı çiğnediler. Üçüncü kez aday ettiler. Doğru mu? Doğru. Bunun dışında atı alan Üsküdar'ı geçmiştir, mühürsüz oy pusulalarının mühürlü kabul edilmesi gibi daha neler neler var. Kaldı ki 2019'da Ekrem İmamoğlu seçimi birinci seferde kazandığında kabul etmediler. Mızıkçılık yaptılar. İkinci de halk cevap verince artık kapatılamaz bir fark ortaya çıkınca kabul etmek zorunda kaldılar. Zaten AKP'li Elitaş ve onun gibi birçok AKP'li de Erdoğan'ın bırakmaması için hemen formüller geliştirmeye başladılar. Diyor ki ölüm ayırana kadar Cumhurbaşkanımıza devam etmek istiyoruz diyor. Evet. Ya bir yandan da Azrail'e de bir kırgınlar, Azrail'e de bir sitem ediyorlar. Bu ölüm de nereden çıktı? Ne güzel iktidardaydık, sarayımız vardı, her şey istediğimiz gibi gidiyordu. Kanun, kitap, her şey emrimizdeydi. Bu ölüm. Evet, neydi o türkü? Ölüm Allah'ın emri, şu ayrılık olmasaydı diyor ya. Küçük bir revize yapıp ölüm Allah'ın emri, şu iktidardan gitmek olmasaydı. Bu arada Erdoğan bu hafta sonu sadece kendi itibarını masaya koymadı. Bir de halka çağrı yaptı. Dedi ki çekinmeyin, hiç çekinmeyin. Yüzümüze hakikatleri haykırın, haykırın ki hatamızı görüp kendimizi düzeltelim. Öncelikle neden haykırıyoruz ya? Neden haykırmak zorundayız? Sakin sakin söyleyince duymuyor musunuz? Yani milletten birisi sakin sakin konuştuğunda efendi efendi tweet yazdığında sesi varmıyor mu size? Bir sahne var, hatırlıyor musunuz sevgili izleyenler? Şimdi aklıma geldi, onu size anlatacağım. 15 Temmuz'dan sonra bir miting.
Ne mitingi bilmiyorum. Sürekli miting yapıyorlardı bir yerlerde. Erdoğan da var mitingde. Bir tane kadın miting meydanındaki bir ağaca tırmandı, hatırlıyor musunuz? Hafızanızı biraz zorlayın. Bu kadın o miting meydanındaki ağaçtan bağırarak sesini Erdoğan'a duyurmaya çalıştı. Tabii bu görününce Erdoğan kadını yanına çağırdı. Kadının derdi neymiş? Kadının kocası bir subay ve darbeye karışmamış. Hatta darbecilere engel olmaya çalışmış ama buna rağmen darbeci denilerek tutuklanmış, cezaevine atılmış, belki işkence görmüş. Kadın diyor ki benim kocam darbe falan yapmadı. Bakın bunun gibi yüzlerce binlerce örnek var. 15 Temmuz gecesi darbeye hiç karışmamış. Hatta darbeyi engellemeye çalıştığı halde darbeci damgası yiyerek hala cezaevinde olan insanlar var. O kadın bir ağaca tırmanıp sesini Erdoğan'a duyurmayı başardığı için kocası serbest bırakıldı, biliyor musunuz? Hatırlayın yani. Pardon da biz neden Cumhurbaşkanı'nı haykırmak zorundayız ya? Hatasını yüzüne haykıracakmışız. Aslında yem atıyor. Sağda solda 3-5 tane daha kaldıysa onları da toplayalım, cezaevine atalım diye. Ya sokak röportajında efendi efendi cümleler kuran insanlar anında gözaltına alınıyor. Böyle bir şey mümkün mü sevgili izleyenler? Bir de bir cumhurbaşkanının halkın haykırmasına ne ihtiyacı var? Senin etrafında sana hakikatleri söyleyebilecek hiç kimse kalmadı mı ya? Hiçbir kimse yok yani. O kadar danışman ne işe yarıyorlar? Sizin hatalarınızı o sarayın içinde söyleyebilen bir kişi bile yok mu ya? Uçak dolusu gazeteciyle geziyorsunuz. Onlardan bir tanesi halkın ne yaşadığını, ne hissettiğini söylemiyor mu? Bakın bırakın Cumhurbaşkanı'nın hatalarını yüzüne haykırmayı falan. Cumhurbaşkanı'nın atadığı bakanlarına bile bir şey diyemiyorsunuz. Bakanlara İsrail'le ticareti kesin dediler. Gözaltına alındılar. İzlemişsinizdir görüntülerini. Mustafa Varank var. Bir tane daha bakan var. Kimse bunlar. Oradan bir tane insan efendi efendi diyor ki İsrail'le ticaret yapmayın. Bu yaptığınız Filistin'e ihanettir. Utanıyoruz. Rezil bir durum. İsrail'le ticareti kesin diyor vatandaş. Birkaç kez bunu tekrar ediyor. Sonra bakanlar dönüp tek kelime etmiyorlar. Edemezler çünkü konuşabilecekleri hiçbir şey yok bu konuda. Hem bir utanmazlık yapıyorlar hem de bu utanmazlıkları söylendiği zaman utanmazlıklarını artırarak insanları gözaltına alıyorlar sevgili izleyenler. Hakikatleri haykırın bakalım haykırabiliyorsanız. İnsanlar YouTube'daki videoya yorum yazmaya korkuyorlar. YouTube kanalına abone olmaya korkuyorlar. Bana yazan bunu belki yüzlerce kişi vardır ya. Yüzlerce kişi benim YouTube kanalıma abone olmaya. Belki de bu yüzden ben 1 milyon aboneye ulaşamadım. Olabilir mi? Şimdi lütfen şu haberi lütfen dikkatlice bir dinleyin. Ne hissedeceksiniz? Gerçekten ne hissettiğinizi merak ediyorum. Yorumlara da yazabilirsiniz ne hissettiğinizi. AKP'li belediyeden AKP'li yöneticiye 15 milyonluk ihale. AKP'li Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin 15 milyon liralık zeytin alımı ihalesi eski AKP yönetici bilmem ne bilmem ne bilmem neye verilmiş. Ne hissettiniz? Ben bir tahmin yürüteceğim. Biraz ön yargılı bir tahminde bulunacağım.
Küçük gördünüz bence bunu. Çok da umursamadınız. Bu ne, 15 milyon ne ki ya falan dediniz değil mi? Çok basit geldi. Az geldi değil mi? Ya ben okurken bende öyle bir his oluştu. 15 milyon ne ki ya falan dedim. Nasıl normalleştirdiklerini anlatmaya çalışıyorum. Nasıl sıradanlaştırdılar büyük yolsuzlukları, büyük hırsızlıkları. Bakın daha geçen hafta Peru'daki başbakan neden istifa etti Peru başbakanı? 14 bin dolarlık bir yolsuzlukla suçlanıyordu. 14 bin dolarlık bir yolsuzluk suçlaması nedeniyle istifa etti Peru Başbakanı. Yani o adamın oturduğu koltuk da bizimkilerinki koltuk değil mi? Bakın 15 milyon liralık ihale. İşte bunu çevirin, Amerikan dolarına çevirin, ne çıkıyor? Yani gördüğünüz gibi böyle bir utanmazlık, böyle bir ahlaksızlık. Son derece basit bir şeymiş gibi yapmaya devam ediyorlar ve hiç rahatsız olmuyorlar bundan da. O çarkın başında da reis dedikleri bir adam oturuyor. O da yemeye devam ediyor. Halkın parasını yemeye devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Marmaris'teki yazlık sarayı için güneş enerjisi santrali yapılacakmış. Bunun için de 15 milyon 600 bin liralık bütçe ayrılmış. Santral özel koruma altındaki çevreye de zarar verecekmiş vesaire. Zaten biliyorsunuz sarayı, ormanı katlederek yaptılar. Hukuku da katlederek yaptılar. Sonrasında da böyle ihaleler. Bunlar da bize yansıyanlar. Haberimiz bile olmadan ne ihaleler ne paralar dönüyor da son derece rahatlar, son derece profesyoneller. Böyle 15 milyon liralık yolsuzluklar falan bize az geliyor tabii. Kesmiyor bizi. Buyurun, daha etkilisi, belki daha ikna edicisi Çanakkale Köprüsü de borç köprüsü olmuş. Geçiş hedeflerine kadere bakın ki ulaşılamamış, sürpriz. Bir geçiş garantisi vermişler, tutmamış. İlk defa oluyor değil mi geçiş garantisi, yolcu garantisinin tutmadığı bir büyük yatırım. Halkın parasıyla halka hizmet edip sonra bunu halkın başına kakıp bunun artistliğini, şovunu yapıp sonra bunun üzerinden ya ihalesi yapılırken, inşaatı yapılırken sonrasında geçiş garantileriyle sürekli sürdürülebilir bir yolsuzluk sistemi kuruyorlar. Bak çark kendi kendine dönmeye devam ediyor. Çanakkale Köprüsü için geçiş garantisinden dolayı, tutturulamayan hedeflerden dolayı sizin cebinizden, kamu kaynaklarından 11.7 milyar lira çıkmış sevgili izleyenler. Evet, 11.7 milyar. 15 milyon falan az geliyor ya. O yüzden bir de bunu göstereyim dedim. 32 milyon 850 bin araç buradan geçer demişler. Oturmuşlar, hesap yapmışlar arkadaşlar. Ama nasıl oluyorsa 32 milyon araba geçer diyorlar, 6 milyon araba geçiyor. 1 milyon yolcu uçar bu havaalanından diyorlar, 50 bin uçuyor. Nasıl oluyorsa orada küçük standart sapmalar oluyor. O standart sapmalar ve Türkiye'nin bir Murat Kurum gerçeği var artık. AKP'li birçok isim konuşmaya başlasa, kameraların karşısına çıksa aşağı yukarı böyle bir manzarayla karşılaşacağız. Yani böyle gizemli görünen, karizmatik görünen çoğu şahıs, bilgiliymiş gibi görünen çoğu şahıs mikrofonun karşısına geçse, kameranın karşısına geçse 3 dakikada beyninin dibini görürsünüz yani. Bitiyor çünkü bu kadar.
Çünkü liyakatli, yetenekli birilerini bulundurmuyorlar etraflarında. Çünkü o risk demek. Risk yani olur da bir boşluk bulur. Siyaset bu, politika bu, bir şekilde boşluk bulur. Liderlik vasıflı birisi gelir, koltuğumuzu alır diye bütün düşük profillileri etraflarına topladılar. Murat Kurum zaten onların başında geliyor. İstanbul için seçtikleri isim Murat Kurum. Kent lokantalarıyla dalga geçmiş. Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da kaç tane açtı? 10 tane mi açtı? 14 tane mi açtı? Sayısını bilmiyorum. Kent lokantaları açtı ve insanlar orada gidip 40 lira para verip karınlarını doyuruyorlar. 40 liraya yemek yiyebiliyorlarmış. Belki bu fiyat değişiyordur. Yerine göre, menüsüne göre değişiyordur. Ve demiş ki bunu bir maharetmiş gibi anlatıyorlar diyor Murat Kurum. Kendileri nerede yaşıyorlar, ne durumda yaşıyorlar, hangi seviyede yaşıyorlar? Hani çok para, ne kadar çok, onların çoku diyor. Hatırlıyor musunuz bunu? Onların çoku. Adamların öyle bir çoku var ki, adamların öyle bir parası var ki, adamlar öyle bir zenginliğin içinde yaşıyorlar ki şu anda. Koptular gittiler ya. Yine Murat Kurum'un bahsedilebilir birçok gafı, birçok saçmalaması yaşandı bu hafta sonunda sevgili izleyenler. Ehliyetsiz araç kullandığını itiraf etmiş. Çocukken ehliyetsiz araba kullandım, arabayı kaçırdım falan filan dedi. Şimdi o programda da işte Mehmet Akif Ersoy'un programına konuk olmuş orada. Politika konuşmuyoruz, siyaset konuşmuyoruz falan falan. Seçime kalmış 2 hafta, 3 hafta. İstanbul adayını oraya koyuyorsunuz ama politika bu bir siyasi program değil diyorsunuz. Oldu. Oldu. Benim de saçlarım sarı ve düz zaten. Bunun temelinde yatan şöyle bir sebep var. Şimdi biz bu saçmalıkları, bu gafları çok konuşuyoruz, geyiğini yapıyoruz, dalga geçiyoruz filan ama diyorlar ki ya İstanbul'u Erdoğan yönetecek zaten. İstanbul'u Erdoğan yönetecek. Ve taban diyor ki evet ya bu adam zaten yönetemez diyor. Evet bu bizim oğlan, konuşmayı bilmiyor, oturmayı kalkmayı bilmiyor, kafası çalışmıyor. Reis buna ne derse onu yapacak. Reisin sözünden çıkmayacak. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi'nin İstanbul adayı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ankara adayı da Recep Tayyip Erdoğan'dır. İzmir adayı da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Türkiye'nin hangi şehrinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin belediye başkan adayının şahsından ötürü gidip oy veriyordur insanlar? Kaç şehirde böyle bir durum vardır? Ya bizim aday çok iyi ya. Adam çok layık bu işe, çok dürüst, çok düzgün, çok çalışkan, işinin ehli, o yüzden oy vereceğim diyen kaç kişi vardır? Yoktur demiyorum, mutlaka vardır, olmaz olur mu? İlla ki yani sağda solda köşede kıyıda birileri kalmıştır. Ama Murat Kurum bu saçmalamalarıyla ve gaflarıyla aslında AKP tabanına diyor ki ya rahat olun diyor, reis yönetecek burayı diyor ya. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Fitch'in kredi notunu yükseltmesini yorumladı. Uyguladığımız programın somut sonuçları ülke kredi notumuza da yansıdı. Yurt dışından bir kredi derecelendirme kuruluşu, itibarlı bir kuruluş, Türkiye'nin kredi notunu yükseltmiş. Diyor ki uyguladığımız ekonomik program sayesinde yükseldi, işte gördüğünüz gibi herkes takdir ediyor bizi filan. O kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye'nin kredi notunu düşürdüğünde ne oluyor? Ekonomik darbe girişimi oluyor. Dış güçler Türkiye'yi kıskandıkları için kredi notunu düşürüyorlar, alçaklar. Yükseltince biz hak ettik. Evet, tabii çok iyi ekonomi yönetimimiz olduğu için onlar da mecburen yükseltiyorlar.
AK Partililerin yeniden Refah Partisi'ne öfkesi dinmiyor. Twitter'da çok acayip şeyler yazıyorlar sevgili izleyenler. Mutlaka görmüşsünüzdür. FETÖ ele geçirmişti en son yeniden Refah'ı, öyle diyorlardı. Şimdi ben baktım işte Fatih Erbakan'ın Adnan Oktar'la çevirdiği dolaplardan filan bahsetmeye başlamış AKP'li troll hesaplar. Tabii ki troll hesap derken bunlar Fahrettin Altun'un komutasında idare ediliyor. Saraydan, İletişim Başkanlığı'ndan bunlara gönderiliyor veriler. Onlar da o verileri içine bir şeyler serpiştirmeden çoğu zaman copy paste yoluyla saydırıyorlar. Şimdi Erdoğan diyor ki hiç kimsenin gölgemizde yürüyerek bize seçim kaybettirmesine rıza göstermeyiz diyor. Ne yapacaksınız? Rıza göstermeyeceksiniz de ne yapacaksınız? Demokrasi var diyorsunuz. Yani demokrasi var iddianızın altını doldurabileceğiniz tek şey seçim. Başka bir şey yok. Seçim dışında demokrasi namına hiçbir şey yok Türkiye'de ve bir parti size destek vermiş, Cumhur İttifakı'na dahil olmuş bu parti çıkıp diyor ki biz yerel seçimde kendi adaylarımızla çıkacağız. Bakın Fatih Erbakan'ın 40 tane plan vardır kafasında. 40 pazarlık vardır. Yarın bir gün geri adım da atabilir. Ben bunu sürekli söylüyorum. Ama tamamen hani oda sıcaklığında değerlendirelim bunu. Ne yapacaksınız rıza göstermeyerek? Yani tutuklayacak mısınız FETÖ'den Fatih Erbakan'ı? Ne güzel olur ya. Ne güzel olur şöyle valla. En son çünkü birbirlerini tutuklamaya başlayacaklar. Herkesi FETÖ'cü ilan ettiler, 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 ettiler. O halka gittikçe daralacak. En son birbirlerini tutuklayıp o karikatürde var biliyorsunuz. Kendisini de kilitleyip anahtarı dışarı atacak yani. Evet, çünkü halkımız bunu sevdi. Vatandaş birbirini FETÖ'cü olarak suçlamaya bayıldı. Bayıldı sevgili izleyenler. Ben bakıyorum Galatasaraylılar, Fenerbahçelileri, Fenerbahçeliler, Beşiktaşlıları, Beşiktaşlılar, Trabzonsporlular. Bütün taraftarlar birbirlerini FETÖ'cü olmakla suçluyorlar. Futbol kulüpleri birbirini böyle suçluyorlar filan. Siyasi partiler, siyasetçiler filan. E madem öyle herkes FETÖ'cü olsun ya. Herkes rahat etsin. Ve Gazze'deki savaşın üzerinden aylar geçti. Bütün dünya rezil bir sınav veriyor. İslam dünyası, Batı dünyası rezil bir sınav veriyorlar. Ama Türkiye hepsinin dışında son derece ayrı bir rezil sınav veriyor sevgili izleyenler. Yani Erdoğan Gazze konusunda öyle açıklamalar yapıyor, öyle bir duruş sergiliyor ki ancak bu kadar yanlış hamleler yapılabilir. Çıkıp diyor ki Hamas'ın arkasında dimdik duran bir Türkiye var diyor. Diyor ki biz Hamas'ın dimdik arkasında duruyoruz diyor. Ya bu Hamas dediğin örgüt bir terör saldırısı yaptı. Sivilleri öldürdü ya. Sivilleri katletti. Sen bunun nasıl arkasında durabiliyorsun? Sonra bununla da kalmıyor bakın. Bu yanlış bir. Bu birinci büyük yanlış. İkinci büyük yanlış, hem Hamas'a destek veriyor hem de Netanyahu'ya destek veriyor. Tabii İsrail'le ticarete devam ediyor. İsrail'le ithalatımız, ihracatımız katlana katlana artıyor, devam ediyor. Gemiler gidiyor. Yani yapılabilecek bütün yanlışları yapıyor. Ve böyle bir ülkenin, maalesef böyle bir cumhurbaşkanının böyle büyük bir kriz anında sorumluluk alabilmesi mümkün mü? Yani sulh minderini ben kurayım, iki tarafı da bir araya getireyim, ateşkesi sağ... Böyle bir şey yok. Hem Hamas'ın arkasında duruyor. Yani 7 Ekim'deki o terör saldırısı Netanyahu'ya nasıl bir Allah'ın lütfu oldu biliyorsunuz yani. Nasıl bir saldırı bahanesi olarak bunu kullandı biliyorsunuz. Bir tarafta bir terör örgütü var. Öbür tarafta bir soykırımcı bir faşist lider var. Erdoğan ikisine de destek veriyor. Yapılabilecek bütün yanlışları yapıyor. Olan kime oluyor? Olan Gazze'deki Masum insanlara oluyor. Sahipsizler, çaresizler, gidecek hiçbir yerleri yok. Ramazan ayındayız. İslam dünyası Ramazan girdi mi girmedi mi, hilali gördük mü görmedik mi filan bunu tartışıyorlar. Hilali görürsünüz göremezsiniz bilmiyorum. Ama bu kadar aşikar bir şekilde bir soykırım yaşanırken hayırlı Ramazanlar.